evet yapabileceksiniz evet şimdi bir kuru sıklığıyla bir çalışmamız olacak Çok iyi izleyin. Sessizlik lütfen. Muhteşem. Emir'le beraber bir hafta. Mustafa Bey böyle. Evet o kolda bir kolluk olmasaydı muhtemelen eti koparmıştı. İnanılmaz bir basınçları var. <gülüyor> tamam. <gülüyor> Mustafa Bey'e, kötü adama vesiyo Kocaman bir alkış. Sessiz ya, hadi. <laughs> bu eğitimin e, adı bodyguard eğitimi